Serin ve Işık Aileleri. doksanlı yıllarda Kürt illerinde insan hakları ihlalleri, gözaltında kayıplar yoğunlaşırken korucu olmayı reddeden Kürtler yaşadıkları köylerinden ve mezralarından göçe zorlanıyor, köyler ve mezralar yakılıyordu. Dersim'de bu ihlallerin yaşandığı iller arasında yer alıyordu. Dersim'in Gökçek köyüne bağlı Mirik mezrasında yaşayan köylüler de bu baskılara maruz kalmış, Serin ve Işık aileleri dışındaki köylülerin büyük bölümü mezradan göç etmek zorunda kalmıştı. Son kalan iki aile olan Serin ve Işık aileleri de baskılar karşısında mezrayı terk etmeye hazırlanıyordu. İsmi bölgede yaşayan pek çok insan hakları ihlaliyle anılan Tuğgeneral Yavuz Ertürk komutasındaki Bolu Dağ Komando Tugay Komutanlığı'na bağlı askerler yirmi üç ve yirmi dört Eylül bin dokuz yüz doksan dört günleri bölgede geniş çaplı bir operasyon başlattı. Operasyon sırasında Mirik'e giriş çıkışlar yasaklandı. Gökçek Köyü muhtarı da dahil kimsenin mezraya gitmesine izin verilmedi. Ancak operasyondan yaklaşık bir hafta sonra köye gidebilen köylüler evlerin, ağaçların, tarlaların bombalandığını ve köyün yakıldığına şahit oldular. Köyde yaşamakta olan altmış yaşındaki Hıdır Işık, yirmi beş yaşındaki Hatun Işık, on sekiz yaşındaki Yeter Işık, yirmi yaşındaki Elif Işık'la otuz dört yaşındaki Düzeli Serin, yine otuz dört yaşındaki Gülizar Serin ve üç yaşındaki Dilek Serin ise ortada yoktu. Askerler tarafından gözaltına alınarak götürülmüşlerdi. Düzeli Serin'in atı ise köy meydanında vurulmuş halde kanlar içinde yerde yatıyordu. Köylüler ailenin akıbetiyle ilgili köyden sorumlu olan Gökçek Jandarma Karakolu'na başvurdu. Ama askerler onları görmedik cevabını verdi. Olaydan iki gün sonra o tarihte asker olan Işık ailesinin büyük oğlu Ali köye gelmiş ve kendisine yapılan tüm uyarılara rağmen Mirik'e yakınlarını aramaya gitmişti. O andan itibaren artık Ali Işık'tan da bir haber alınamadı.
Zamanında Cumhurbaşkanı derdi, Fırat'ın keçisinde bir kayıp olursa gelin benden sorun derdi. Bu ülkede bir insan kaybediliyorsa oturup düşünmeniz lazım. Bir anne yirmi üç seneden beri çocuğunun elbisesini saklıyorsa, her gün kokluyorsa sizin buradan utanmanız lazım. Utanmanız lazım ki bu ülkeyi kendi belirlediğiniz gündemlerle meşgul etmeyeceksiniz. Olursa olmaz tek gündem vardır. Binlerce insan bu coğrafyada kayıp yakınıdır. Bu kayıp yakını kuşaktan kuşağa geçmektedir. Bunun vebali altında kalacaksınız.
Buradan sizlere sesleniyoruz. Gelin bu kayıplara ne yaptınız ki eğer bu ülkede bir insanın en kutsal yaratığına okşayacağı, dertleşeceği bir mezarı yoksa bundan utanmanız lazım.
Operasyonun olduğu yirmi üç ve yirmi dört Eylül tarihlerinde öğrenci olduğu için Dersim merkezde bulunan Işık ailesinin diğer oğlu Süleyman Işık, otuz Eylül'de Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanlığı'na dilekçe vererek yakınları hakkında araştırma yapılmasını ve onların ölü veya sağ olup olmadıkları hakkında bilgi verilmesini istedi. Süleyman Işık yedi Ekim bin dokuz yüz doksan dört günü ise ailesini aramaya giden ve kendinden bir daha haber alınamayan ağabeyi Ali Işık'ın akıbetinin ortaya çıkarılması için Tunceli Cumhuriyet Başsavcılığına dilekçe verdi. Cumhuriyet Savcısı Süleyman'ın dilekçesini işleme koydu ama yeterli bir inceleme yapmadı ve olay yeri Mirik'e gitme gereği bile duymadı. Tunceli Cumhuriyet Başsavcılığı hiçbir tanığın ifadesine başvurmadan sadece Bolu Dağ Komando Tugayı'na Gökçek Köyü Mirik Mezrası'nda operasyon yaptınız mı? Yaptıysanız bu insanların ölümü hakkında ne biliyorsunuz? Sizin öldürdüğünüz iddia ediliyor şeklinde bir müzakere yazısı yazdı. Bolu Dağ Komando Tugay Komutanlığı ise bir cümlelik bir yazıyla orada operasyon yapmadık cevabını verdi. Aile avukatının keşif talepleri ise gelecek on yılı kapsayacak şekilde her defasında reddedilecekti. Soruşturma böylece donduruldu. sekiz Ekim bin dokuz yüz doksan dört günü bir çoban Gökçek Jandarma Karakolu'nun yakınlarında bir kayanın dibinde Ali Işık'ın cansız bedenini buldu. Vücudu çıplaktı, başı ezilmişti ve vurularak öldürülmüştü. Ali'nin cansız bedeninin bulunmasından sonra savcılık bu cinayetle ilgili bir soruşturma açtı ancak iki buçuk aylık bir incelemesi sonunda zorla kaybetme ve insan öldürme fiilleri hakkında bir sonuca ulaşamayarak beş Aralık bin dokuz yüz doksan dört günü faili meçhul eylem ve cinayet değerlendirmesiyle dosyayı Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne gönderdi. Ali'nin cinayet soruşturması da bu şekilde adliyenin tozlu raflarına terk edildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu ise yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz doksan dörtte Süleyman Işık'ın ailesinin kaybedilmesi hakkındaki başvurusuna kayıp kişiler hakkında herhangi bir bulgunun elde edilmediği cevabını verdi. Geçen on yıl boyunca ailenin ve avukatların adli mercilere, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Genelkurmay'a yaptığı tüm başvurular sonuçsuz kaldı. Aileler iki bin dört yılında bölgelerde tesadüfen toplu mezarların bulunması üzerine iki bin iki iki bin altı yıllarında Genelkurmay Başkanı olarak görev yapan Hilmi Özkök'e mektup yazarak konunun aydınlatılması için müracaat etti.
Fakat Özkök dilekçeye cevap dahi vermedi. Bugüne kadar yapılan tüm soruşturmalarda neticesiz bir şekilde adliyenin tozlu raflarına terk edildi.
Cumhurbaşkanı çıktı, aynen şunu söyledi. Eğer bir suç işleniyorsa, suçlu cezayı çekemiyorsa o suçlu azar. Ben de şimdi soruyorum Cumhurbaşkanı'na. Peki kayıplarımızı alıp, sorgulayıp işkence edenler ve kaybedenler suç işlemedi mi? Evet, suç işlediler. O zaman bunlar da suç işlediklerine göre devlet arşivlerindeki kayıtları açın ve bunları bir an önce yargı, yargı önüne çıkartın ve yargılayın.
Bu insanları aldınız, ne yaptınız? Bu insanları kim katletti? Kat, katledenleri ortaya çıkarıp yargılamasını istedik. Ama ne yazık ki, ne yazık ki adaletin olmadığı bir ülkede, adaletin hüküm sürmediği bir ülkede bunları istemek bence biraz artık abes oldu. Çünkü devlet gibi düşünmeyen, devleti yönetenler gibi düşünmeyen herkes ne yazık ki bir kayıp adayı, ne yazık ki bir cezaevi adayı, ne yazık ki hayatının bir pamuk ipine bağlı olduğunu kesinlikle unutmamak gerekiyor. Onun için benim bu ülkede gerçekten bu adalette, bu haliyle, bu ülkeyi yönetenlerin düşüncelerine baktıkça artık kendi kendime tamamen umutlarımı tüketiyorum. Yani onlardan beklentilerimi tüketiyorum. Ama şunu hiçbir zaman unutmadım. Diktatörler, katliamcılar, hayat, insanların hayatını ortada kaldıranlar bir gün halklarına hesap vermek zorundadırlar.
Serin ve Işık aileleri Tuğgeneral Yavuz Ertürk komutasındaki Bolu Dağı Komando Tugayı operasyonunda kaybedildiğinde ve ailesini arayan Ali Işık başı ezilerek ve kurşunlanarak katledildiğinde Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı, Tansu Çiller Başbakan, Nahit Menteşe İçişleri Bakanı, İsmail Hakkı Karadayı Genelkurmay Başkanı, Aydın İlter Jandarma Genel Komutanı, Ünal Erkan OHAL Valisiydi. Dersim'de üç yaşında bir bebek ve kadınların yer aldığı iki ailenin kaybedilmesi ve oğullarının cansız bedeninin bulunmasının üzerinden yaklaşık otuz bir yılı aşkın süre geçti. Bugün ailelerin kalan fertleri, insan hakları savunucuları ve cumartesi anneleri, onların akıbetinin açıklanması, suçluların cezalandırılması ve faillerin belli olduğu yerde adalet ve mücadele arayışlarını sürdürüyorlar.